Herkese selamlar, iyi akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Gates of Olympus 1000'deyim. 10.000 liralık bakiyemi yükledim geldim. Pazar gününü güzel bir şekilde kapatmak istiyorum arkadaşlar. 1000 liralık hızlı bir satın alma yaparak ilk oynama başladım. Sizlere iyi seyirler, kendime bol şans diliyorum. Umarım hep birlikte keyifli ve kazançlı bir gün geçiririz arkadaşlar. <clears throat> Bol kombolu, bol çarpanlı bir oyun bekliyoruz. Gönder gelsin dedeciğim çarpanlarımızı. 2 çarpan geldi. Başka 3 daha geldi. Mavinin dönünü kesti ama olsun, sıkıntı yok diyelim, devam edelim arkadaşlar. Dostlarım yine aynı sitede Bettık'la da devam ediyorum. Şansım orada dedim. Son günlerimizde çok güzel geçiyor. Mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Etkinlik de varken bence değerlendirin. Etkinlikten de hemen tekrar bahsedeyim arkadaşlar. Yeni üyelere özel 250 liralık etkinlik var. Yapmanız gereken tek şey yorumlardaki link bağlantısı içerisindeki linkten üye olmanız yeterlidir. Haberiniz olsun. <clears throat> Devam etmen lazım ama. Devam etmen lazım. Neyse 17 çarpana ulaştık. 9 spin var daha. Bahsimizin de yarısına ulaşmışız arkadaşlar. Sarı mı mavi mi? Çarpan attı. Sarıyı kesti orada. Evet, iyi ilerliyor dedik. Çarpanımız güzel dedik. Boş geçmeye başladı. Sarı kupa. Sarı geldi. Yüzük mü kupa mı? Yüzük altıladı. Mavi kupa ve yüzükler öylece kaldı. Son spin. Arkadaşlar çok ufak bir zarar yazdık ama olsun. Tekrar bir 1000 liralık satın alım yapacağım. Oyunu biraz açmak istiyorum. Bugün farmla uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Bir yanda tabii kasayı da eritmek istemiyorum. O yüzden ufaktan biraz takılalım. Sonra yüksek betlere taşırız oyunu. 6 çarpan, pardon 8 çarpanmış. Ama combo yok. Oy çok iyi başladık. Taşlar ve maviler patladı ama daha lafımız bitmeden çarpansız bıraktı arkadaşlar. Yapma şunu ya, ne güzel taşları patlatmışız. Mükemmel combo yapmışsın. Çarpan yok, bir şey yok. 14 çarpan kenarda sadece izledi oyunu. Tekrar. İyi ki yüksek bete geçmemişim hemen.
Sırada mor var mı? Mor mu kırmızı mı? Tekte bıraktı kırmızıyı. 10 yeşil 10 mor patladı arkadaşlar. Ama yine ne eksik? Tabii ki de çarpan eksik maalesef. Bak tekte bırakır kesin yüzü. Aynen de öyle oldu. Bir zarar daha. Önemli değil. 1000 liralık daha satın alım yapalım. Buradan sonra arkadaşlar yükseltiriz bahislerimizi. Duruma göre tabii ki. Yine çok kötü bir oyun çıkarırsa riske girmem. Bir tane yeşil. Güzel. Şimdi sarı ve çarpan artık. Sarı da geldi ama çarpan yok. Yani güzel ilerliyoruz dedik. Hafta sonu güzel kapatalım dedik. Hiç de işler istediğimiz gibi gitmiyor şu anlık. Sarı da gelir. Kum saati de geldi arkadaşlar. Hem de 9 tane geldi. Çarpan yok ki arkadaş. Bari şuraya bir destek çarpanı attı ya. İnanılır gibi değilsin de. Mavi kupa. Bir tane kupa.
Arkadaşlar son bir 1000 liralık satın alım yapacağım. Ondan sonra en az 2800-3200 arası bahislerle devam edeceğim. Güzel başladın. Devamın var mı? Yüzükler ve yeşillerle devam ettik. Sırada morlar. Mavi geldi. Mor iki tane. Tek de kaldı mor. Destek çarpanı da gelmedi. Combo da güzeldi aslında. Mavi. Destek çarpanı da geldi. Sarı da geldi. <clears throat> Abi nasıl lan? Sarı tekte kaldı arkadaşlar. Sarıyı alsak kırmızı da gelirmiş. Neyse en azından taşların kombosunu kaçırmamış olduk. Mor şaşırtıyorsun oğlum bizi. Artı 5 geldi. Çarpanımız da var arkadaşlar. Geçen bunu yine söylemiştim arkadaşlar. Scatter gelen yere çarpan gelmez gibi bir muhabbet olmuştu ama geliyor. Belki farm için söylenmiş de olabilir. Şimdi yanlış olmasın. Bir tane yüzük. 2, 4, 6, 7 evet. Bir tane yüzük veremedim. Bence başka bir şey çıkarmaz. Bahsimizin iki katını ödedi arkadaşlar. Mor. Kırmızı bir ihtimal dedim ama yeşil attı. Yeşil de tekte kaldı. Hadi oğlum mor. Oy yeşil de geldi. Ver 4 tane yüzük. Kupa verdi. Kupa da tekte kaldı. <clears throat> 3000 lira. 2000 lira kar yazdı. Evet dediğim gibi artık arkadaşlar. İki oyun güzel gitti. Bakalım buradan neler yapabileceğiz. 3600 gelsin. Direkt yüksek bette geçtik ama pişman etmez bizi umarım.
Güzel 10 çarpan. Burada devam ederiz. 2, 4, 7 tane kum saati var. Mavi de 7'de kaldı. 3, 6, 7. Mavi de gelse morla da devam edermişiz zaten. 1234 lira. İyi başladık dedik ya. İlla boka sardıracak oyunu. 10 çarpanı da kaçırdık. İyi oyun başlangıçlarında ya da gerçekten bura iyi oldu dediğimiz an oyun cıvıtıyor arkadaşlar. 19 çarpanımız var ama 1500 liralık bir ödeme alabildik sadece. Kum saati güzel. 10 tane mi 9 tane geldi. Evet, mis gibi combo kaçtı yine arkadaşlar. Oy, 50 çarpan yakaladık. Daha 11 spin var arkadaşlar. Ama yine ben başımıza geleceği biliyorum. Az önceki gibi olacak, değerlendiremeyeceğiz arkadaşlar kesin. Hadi şu 50x'i değerlendirelim be, ne olursun. Güzel kupayla. Mavi tek patlamada kaldı. 63 katı 55 çarpan. Betimiz de yüksek arkadaşlar. Bir güzel combo lazım be. Hadi oğlum üzme bizi. Evet, şaşırtmıyor arkadaşlar. Tam da dediğimiz olayı yaşıyoruz şu an. Tek patlamayla kalırız. Yine aynı olacak. Gerçekten rezil bir oyunsun sen. 55 çarpanı hiç etti ya arkadaşlar.
Yani çok iyi betimiz de yüksekti arkadaşlar. İki tane combo yapsa oyun bitecek. Yani kasa 50 bini 100 bini görecek en azından. Mavi ve sarı kupa geldi. Şimdi mavi sarı. Mavi geldi. Çarpan ve sarı artık mor geldi. Sarı da geliyor ama çarpan yok hala piyasada. Evet, dede sadece izliyor bizim gibi arkadaşlar. Başka bir halta yaradığı yok. Mavi, kırmızı da gelir artık. Ama çarpan yok. 369 katı sadece 7 çarpan. Gerçekten içler acısı bir oyun. Hala da devam ediyor arkadaşlar. Yani üzülmemek elde değil arkadaşlar. Ne kadar güzel şeyler kaçırıyoruz. 6000 liralık satın alımı yaptım. Kasayı bastık arkadaşlar. Umarım artık oyun güzel bir tepki verir. 69 katı 8 çarpanla başlangıcı yaptık. 11 kırmızı. Çarpanla burayı. Ya harbi küfür edeceğim sana bak. Az kaldı. Kendimi zor tutuyorum. Çok büyük küfür edeceğim. Bozmadığım ağzımı bugüne kadar bozduracak arkadaşlar. <clears throat> Yine çarpan güzel arkadaşlar. Bayağı bir ödeme de yaptı ama zarar kaçınılmaz gibi duruyor. Evet, 4000 lira ödedi. Tekrardan döndük 4800'e.
Yapma oğlum. İki çarpandan da vazgeçemiyor bir türlü. Sarı. Yüzükle beraber. Çarpanla. Ver maviyi kırmızıyı artık. Tekte bırakmaktan vazgeç şunları. Yine çarpan çıkmadı arkadaşlar. Kalan kasayla da ufak bir farm atalım. Bazen böyle çılgınlıklar yapıyor biliyorsunuz. Birkaç kere denk gelmiştik. Koy şuraya bir çarpan. Koy şuraya bir çarpan lan. 660, of, 2562 liralık combo var. Abi bir çarpan yakalasaydık oraya. Bazen büyük riskler almak gerekiyor arkadaşlar. Yeşil. Bir çarpan atsa bitecek. Her şey bitecek yani. Kaç tane? 11-12 tane patladılar arkadaşlar. Of, 18 çarpan, lütfen devam et lan. Ah be, devam etmiş olsaydı arkadaşlar. Oyunu farmda bitirdik. Kasa bir anda 6000 liraya çıktı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tabi sıfırlayabilir arkadaşlar. Ondan kaçar yanımız yok. Risk alıyoruz sadece. Kırmızı mavi. Güzel bir komboya çarpan yakalayamadık. Evet, son demler. Bir defa geri dönemeyeceğiz anlaşılan. 20 dakikadır arkadaşlar bir yukarı bir aşağı kasayı çok yorduk. Maalesef ki son şansımız. Bugünlük oyunu kötü kapatıyoruz. Hafta sonumuz biraz sıkıntılı geçti arkadaşlar. Sağlık olsun diyelim. Beni izlediğiniz için sağ olun. Kendinize iyi bakıp videoya beğeni yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki oyunda görüşmek dileğiyle.